Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Enerji yoksulluğu ile ilgili ilk bölümde sorunun nedenlerini anlattınız. Peki çözümler neler olabilir? Biraz da çözümlerden bahsetsek. Pandemi döneminde askıda fatura uygulaması vardı. Ee, enerji faturalarını ödeyemeyen insanlara bir destek aslında. Bu mesela bir çözüm sayılabilir mi?
Bu yani bu bir çözüm. Hani günün sonunda bunu inkar edemeyiz. Sonuçta bir takım faturalar ödenemiyor ve bunların ödenmesi lazım. İnsanların enerjiye erişebilmesi için. E, ama palyatif bir çözüm. Yani burada e, ne hani gelir düşüklüğüne ne e, faturaların yüksekliğine doğrudan sistemik olarak hitap eden bir çözüm değil ama günün sonunda kriz anlarında bu tarz yara bandı çözümler gerekli oluyor ve o yüzden bir çözümdü. E, bunun kolaylaştırıcılığını belediye yaptı. Bele, yani belediye doğrudan bir mekanizma tasarlayıp e, işte faturalarını ödeyemeyen insanların bir takım daha yardımsever insanlar tarafından faturalarının ödenebilmesini sağladı. E, dolayısıyla bir çözümdü.
Dayanışmayı ön plana çıkartan, meseleyi görünür kılan e, bir yöntem olduğu için bence kıymetliydi. E, hala da devam ediyor bu arada askıda fatura. Bu arada askıda faturayı e, belediyelerden bağımsız olarak kişisel boyutuyla e, sosyal medya üzerinden yapan insanlar da var. Yani e, çeşitli faturaları paylaşıp e, ödeyemeyen insanların, yoksul insanların faturalarını paylaşıp e, onları ödemeye gönüllü olacak insanları bir araya getiriyorlar. Aynı askıda fatura gibi. Şimdi bence bunlar kıymetli, yani o meseleyi görünür kılıyor, işte toplumsal dayanışmayı teşvik ediyor. Ama bununla birlikte e, tekrar sanki e, enerji meselesinin, faturaları ödeyememe meselesinin e, yoksulun da en yoksulunu sadece ilgilendiren bir hadiseymiş gibi görmeyi de tetikleyen bir yanı var diye endişe ediyorum.
Evet, yani o yanı da var. Benim asıl endişelendiğim, beni geren tarafı da şu. Bu askıda fatura belediyenin yapması gereken bir şey mi? Senin az önce bahsettiğin birçok sivil olarak burada dayanışmayı örgütleyen yapılar var. Yani e, belediyenin sonuçta İGDAŞ belediyenin şirketi. Bu faturaları ödenen şirket belediyenin şirketi.
Evet.
Yani dolayısıyla bu sosyal yardımlar, faturayı ödemeye yönelik yardımlar bir yandan tamam bir e, kriz anında sorunu azaltmaya yönelik önemli bir çözüm. Ama bir yandan da bizim sistemik çözümler beklememiz gereken belediye gibi aktörlerin bence biraz e, böyle algıyı başka yere kaydırmaya yönelik de uyguladıkları şeyler. O yüzden Yani iyi bir çözüm, devam ettirilmesi de gerekir ama bununla kalınmaması gerekir. Bu tek başına iyi bir çözüm değildir. Bir belediyeden bence sadece bu beklenemez. Daha bir sistemik yaklaşım.
Yani zaten günün sonunda enerji dediğimiz, yani ener-, enerji faturası dediğimizde aslında bir e, zenginliğin, bir hizmetin paylaşımı, dağılımı, e, nasıl dağıtacağımızı, bunun yükünü nasıl omuzlanacağımızı konuşuyoruz. Yani enerji üretme biçimimiz de hangi coğrafyalar enerji üretme yükünü omuzlayacak, hangi nehirler bunu yapacak, e, kimler kömürü madenden çıkartacak ve bunun bedeli karşılığında ne alacaklar? Bütün bunlar aslında bir bölüşüm, bir paylaşım hikayesi. Enerji faturalarının toplumdaki dağılımı, birilerinin ödeyebilmesi, birilerinin ödeyemez hale gelmesi de bu dağılım, bu bölüşüm meselesinden bağımsız konuşulamaz elbette.
Yani yara bandı dedin. Yara bandı olmayan bir çözüm nasıl olur?
Yara bandı olmayan çözümler, mesela Avrupa'da bunun bir takım uygulamalarını görüyoruz. Mesela bir tanesi sosyal tarifeler. Yani bu sosyal tarifeler Avrupa'da tabii enerji yoksulluğuna karşı kırılgan gruplar da tanımlanmış durumda. Bu kırılgan gruplara yönelik belli dönemlerde sosyal tarifeler uygulanıyor. Bu daha çok işte hani mevcut tarifenin daha e, düşük seviyeden bu gruplara yansıtılması gibi bir çözüm. Bunun dışında bir de kış barışı denen, e, özellikle işte kışın çetin geçtiği dönemlerde dağıtım şirketlerine getirilen bir zorunluluk var. O da şu, e, bu kırılgan gruplara yönelik olarak bağlantıyı kesemezsiniz. Yani bu eğer hava koşulları bu durumdaysa bu insanlar elektriğe, doğalgaza ulaşabilmeli. Bu sağlanmalıdır şeklinde bir çözüm var. Mesela bunu e, bir dağıtım şirketinin yasal zorunluluk olmadan uyguladığını da görebiliyoruz. Mesela Fransa'da bunun örneği var. Dolayısıyla e, yani burada böyle yara bandı olmayan, hatta dağıtım şirketlerinin doğrudan kendinin de benimseyebileceği çözümler var. Çünkü bakacak olursanız çok ciddi bir sorun. Yani bir insan siz onun elektriğini veya doğalgazını kestiniz diye o dönemde ölebilir donarak. Siz buna yol açabilirsiniz. Bu çok temel bir insan hakkı ihlali aslında. O bakımdan ben daha böyle bu tarz bu konulara sistemik yaklaşan çözümleri daha önemsiyorum.
Yani dünyanın çeşitli yerlerinde enerji dağıtımının e, kamulaştırılması talepleri de söz konusu. E, örneğin birisi faturasını ödeyemediğinde, vatandaşlar faturalarını ödeyemediğinde e, dağıtımı yapanın bir şirket olmasıyla kamu iradesi arası, olması arasında ciddi bir fark var. E, dağıtımı yapan özel bir şirket olduğunda e, vatandaşın sıkıntısının bedeliyle siyasi irade arasına bir şirket giriyor aslında. E, bu da bir avantajlı bir durum söz konusu. E, avantajlı bir durum yaratıyor hükümetler için. E, çünkü suçu atabileceği bir aracı kurum var aslında. Bunun bedelini, riskini doğrudan hükümetlerin üstlendiği koşullarda elbette ki enerji yoksulluğu konusunda siyasi iradenin çok daha hassas olduğunu el mahkum göreceğiz.
Başka ne yapılabilir? Mesela yani açıkçası yo yani niye şimdi bir teşvik olsa evinin yalıtımını iyileştirmeyi kim istemez ki?
Ayağını yorganına göre uzatabilirsin.
Yani bugün gerçekten sorsan yo yo evimin pencereleri aralık kalsın da essin buradan ben böyle tercih ederim diyen çok fazla kişi bulacağımızı sanmıyorum.
Çok doğru.
Yani genellikle insanlar o iyileştirmeyi yapacak bir bütçesi olmadığı için yapamıyor gibi gözlemliyorum. Ne diyorsunuz?
Yani bu burada bir teşvik olsa bir şeyler olabilir mi sorusu gerçekten, yani burada bir teşvik olsa bir şeyler gerçekten çok olumlu değişebilir düşüncesi e, çok haklı bir düşünce ve bunun örneği de var. Yani Avrupa'ya baktığımızda o az önce verdiğim örneklere ek olarak binaların enerji performansını özellikle enerji yoksullarına yönelik olarak geliştirmeye yönelik çok ciddi devlet teşvikleri, kampanyalar ve doğrudan somut projeler olduğunu görüyoruz. Tabii burada şey çok önemli. Yani bu Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin işte Sinan'ın da az önce bahsettiği bir takım e, konjonktürel durumlara karşı enerji yoksulluğunu politik bir sorun olarak tanınmış olmaları çok önemli. Nedir mesela? iki bin sekiz krizinden sonra uygulanacak e, kemer sıkma politikalarına karşı bizim enerji yoksulluğuna dikkat etmemiz gerektiği vurgusu veya işte pandemi döneminde enerji yoksulluğunun artacağına dair beklenti ve bunun politik olarak tanınması gibi gibi birçok farklı vesile de arttırılabilir. Yine iklim krizi bağlamında da düşünülebilir. Bütün bunları politik olarak tanımlayıp ulusal mevzuatlar, stratejiler, işte kırılgan grupların tanımlanması gibi şeyleri yaptıktan sonra e, bu tarz kampanyaları yapmak çok kolay. E, Avrupa'da da bu kitlesel düzeyde yapılıyor. Hatta buradan bir takım iyi örneklere de bağlayabiliriz. Yani şimdi Avrupa'daki iyi örnekler Avrupa olduğu için biraz böyle daha Doğu Avrupa'dan, bize daha yakın Avrupa'dan başlayayım. Mesela Hırvatistan'da bir uygulama var. Križevci diye bir belediye iki bin on altıda bir uygulama yapıyor. Ee, enerji yoksulluğuna hitap etmenin yanında bu arada işsizliğe de hitap ediyorlar. Ee, yani çok Avrupa'da biraz da yaygın olan işte One Stop Shop, enerji danışma ofisleri denen yapılar var. Bu enerji danışma ofisleri e, temel olarak belediyelerin enerji hizmetlerini vatandaşlara ulaştırdıkları yapılar. Bu enerji hizmetlerinden bir tanesi de doğrudan enerji yoksulu hanelerin evine giderek orada bir enerji auditi, enerji tahkikatı yapmak. Yani bu binanın enerjiyle ilgili sorunu ne? Nereden e, işte ısı kaçırıyor, neresi nemli, neresi rutubetli? Önce bunu bir te- tespit ediyorlar. Oraya belli bir ekip gidiyor. Sonrasında da bir takım işte hem davranış değişikliği hem de yapısal değişiklik önerilerinde bulunuyorlar. Bir de ek olarak işte bu sorun tanımlandığı için politik olarak buna kaynak da var. Bir takım daha küçük, düşük maliyetli çözümleri doğrudan orada uyguluyorlar. Bunu iki bin on altıda Križevci Belediyesi doğrudan işte E, insanlara önce bir eğitim veriyor, bir çağrıda bulunuyor. Böyle böyle bir hizmet sunacağız. Enerji danışmanı olmak ister misiniz? Önce bir e, daha işsizlere yönelik bir enerji danışmanlığı eğitimi başlatıyor. Sonra o eğitim sonucunda on altı kişiyi eğitiyor. Sonrasında da o kişilerle birlikte hanelere gidip doğrudan enerji yoksulluğuna ilişkin hem tahkikat yapıyorlar hem de somut çözümleri orada uyguluyorlar. Bunları ama şimdi bize biraz daha yakın olması için e, Hırvatistan'dan başlayarak söyledim. Avrupa'nın birçok ülkesinde görebiliyoruz. Mesela Almanya'da da var. Orada da adı Storm Sparcheck Komünal, yani böyle şey gibi bir şey demek bu. E, belediye düzeyinde enerji enerji kontrolü gibi bir şey. E, iki bin sekizden beri yürüyen bir kampanya. Burada da yine aynı mantık. Bir tane enerji hizmetinin e, tek elden sunulduğu bir yapı var. Enerji Danışma Ofisi. Bu ofisin çalışanları var. Bu çalışanlar belli bir enerji danışmanı olabilme eğitimine tabi tutuluyorlar. Bu proje kapsamında istihdam ediliyorlar belli bir süre boyunca. Bu süre boyunca hanelere gidip tahkikat yapıyorlar ve doğrudan çözüm için düşük maliyetli uygulamalar yapıyorlar. Yine bunun Fransa'da da olduğunu görüyoruz. Fransa'daki örnekte biraz daha işin sosyal boyutuna da dikkat ediyorlar. Yani bu enerji tahkikatı dediğimiz şey sadece teknik bir şey değil. Binanın yapısıyla ilgili değil, o binayı insanların nasıl kullandığıyla da ilgili. Dolayısıyla bizim ona da bakmamız gerek fikri mesela orada biraz daha öne çıkıyor. Almanya'da, Fransa'da bu tarz örnekler var ve yani biraz da gelişmiş Avrupa ülkeleri oldukları için bu ülkelere baktığımızda birinde iki bin sekizden, birinde iki bin on ikiden bu yana uyguluyorlar.
Hmm.
Ve buna dair ulusal çerçeveler geliştirmişler. Yani bu kampanyaları koordine eden ulusal çerçeveler var. Bu çerçeve kurumlar belediyelerle işbirliği yapıyor. Sonrasında o belediyeler üzerinden hanelere gidiliyor. Ama bunun dışında farklı A B ülkelerinde bu kadar merkezi olmayan yöntemler de görüyoruz. Mesela Portekiz'de bir belediye bile, yani belediye işin partneri ama asıl yürütücüsü belediye değil. E, Gulbenkian Vakfı'nın yine bir e, uygulaması var. Adı Transition Point. Bu hareketli bir konteynera, işte bu enerji danışma ofisi dediğimiz şeyi bir konteynera kuruyorlar. Ve bu konteyneri belli dönemlerde farklı mahallelere taşıyorlar.
Gezici enerji danışmanları gibi bir şey.
Aynen öyle. Gezici enerji danışmanları. Mesela Portekiz'de böyle bir örnek görüyoruz. Ee, Barcelona'da bir örneği var. Barcelona'daki de birçok farklı mahalleye bu enerji danışma ofislerini kuruyorlar. Ee, yine aynı hizmetler, e, hanelere gidip doğrudan tespitler yapmak gibi. Bir farklı yanı Barcelona'daki bu enerjiyle ilgili sivil toplumun aktifliğiyle de bağlantılı olarak orada bu enerji danışma ofislerinde şöyle bir dert daha öne çıkıyor. Enerji yoksulluğu yaşayan haneleri bu konuda politikaların geliştirilmesi için biz nasıl özne yapabiliriz? Yani bu grupların yerine doğrudan biz kendimiz öne çıkmayalım veya aradaki ilişkimiz sadece gidip evde küçük bir şeyleri değiştirmek olmasın.
Hmm.
Bunu nasıl bir adım daha öteye taşıyıp bu grupları politika yapımında daha aktif hale getirebiliriz sorusu üzerine bu enerji danışma ofislerinin böyle e, kolektif danışma meclisleri gibi meclis faaliyetleri yaptığını da görüyoruz. Yani enerji yoksullarını bir araya getirip hem sorunları hem de çözümleri konuşturtmaya çalışıyorlar. İşte Barcelona'da bu şekilde bir örnek var. İngiltere'de çok farklı yerellerde çok farklı uygulamalar gö- gözüküyor. Mesela bir tanesi on beş tane belediye bir araya geliyor. Bir tane şirketten izin alıyorlar. İşte e, ihale usulüyle şirketten, yani şirkete ihale usulüyle bu hizmeti veriyorlar. O şirket onlar adına ilgili bölgede bunu yapıyor. Bunu enerji topluluğuyla, yenilenebilir enerji kooperatifleriyle yapan örnekler de var. Mesela yine İngiltere'de de bunun olduğunu görüyoruz. Belçika enerji kooperatiflerinin çok güçlü olduğu bir ülke. Orada da Gent gibi, Eklo gibi farklı şehirlerde enerji kooperatifleriyle işbirliği yaparak bu enerji danışma ofislerinin yoksul hanelere yönelik hizmetlerini yaptıklarını görüyoruz.
Yani bir yandan topluluklar kendi enerjilerini üretme bağlamında özne oluyor ve bunun hukuki altyapısı kurgulanmış durumda. Bir yandan da e, enerji yoksulluğuyla mücadele için belki konutların e, daha iyi enerji tutabilmeleri adına bir takım küçük tadilatlar e, yapabilmeleri için kurgulanmış kooperatifler var ve bunlar bir araya gelebiliyorlar e, ve ortak iş yapabiliyorlar diye anlıyorum.
Evet.
Bu anlamda da birazcık aşağıdan yukarı bir karakteri de olduğu söylenebilir herhalde.
Aynen öyle. Ee, bu senin açtığın noktadan aslında iki yere gidebiliriz. Bir tanesi yoksul hanelerin yenilenebilir enerji üretimine katılarak bu sorundan kurtarılmaları. Bunun için de yine Avrupa'da iyi örnekler görüyoruz. Mesela işte Zaragoza'da bir uygulama var. Adı Barrio Solar diye bir işte proje. Temelde yaptıkları şey şu. Mahallelerde belli alanlar belirliyorlar. Güneş panellerinin konulabileceği, bu bir toplu konutun çatısı olabilir veya boş bir alan olabilir. Bu alana bunu kuruyorlar. Burada üretilen elektrikten yoksul kesimlerin, oradaki yoksul kesimlerin bir kere doğrudan bedavaya yararlanmasını sağlıyorlar. Belli bir miktar. Bir de ek olarak beş yüz metre etrafında yaşayan haneler buradan yine elektrik tüketebiliyorlar. Tükettikleri elektriğe karşı belli bir para ödüyorlar ama bu para da normal faturanın yüzde otuz altında. Bunun mesela Portekiz'de de bir örneği var. Portekiz'de de Copernico diye bir yenilenebilir enerji kooperatifi var. O da e, belediyelerle e, veya daha böyle sosyal fayda hedefi olan vakıflarla, kurumlarla iletişime geçiyor. Onların çatılarına mesela doğrudan yenilenebilir enerji sistemi kuruyor ve bunun üzerinden bir fayda paylaşma metodu geliştiriyorlar. Bunun yine örneklerini farklı yerlerde görebiliriz. Yine bu Gent'te de var. İşte Gent Güneş Şehri gibi bir proje var mesela. Onu da Gent Belediyesi ile oradaki yenilenebilir enerji kooperatifi yapıyor. Yine orada da bu tarz e, Enerji yoksulu hanelerin bu sorundan yenilenebilir enerjiyle kurtarılmasına ilişkin bir takım çalışmalar var.
Bu güzel örnekler aklıma şunu getirdi. Eğer e, askıda fatura uygulamaları kıymetli bir yara bandıysa belki bu e, gezici enerji danışmanlık hizmetleri ve büroları belediyelerin e, önderlik ettiği belki daha böyle kapsamlı, güzel ilaçlı bir sargı bezi olarak düşünülebilir. Ama daha sistemik, daha uzun vadeli, e, işin üretim ve bölüşüm kısmına daha yapısal bir değişiklik sunacak tedbirler ve adımlar istiyorsak da e, belki işin üretim kısmına odaklanmalı ve daha e, enerji kooperatiflerini, kolektiflerini ön plana çıkartan da onları içeren de uygulamalara gitmeliyiz.
Evet, burada üretim kısmı çok önemli. Yani yenilenebilir enerji kooperatifleriyle bir şekilde yoksul haneleri dahil edebilmek çok önemli. Ama üretime ek olarak bir de politik olarak talep edilebilmesini sağlamak da önemli. Yani Avrupa'ya baktığımızda bu tarz iyi örnekler nasıl ortaya çıkabiliyor? Çünkü arkada bir takım bir merkezi hükümeti bağlayıcı yasal yapılar var. Türkiye'de bunlar yok. Türkiye'de bunların olabilmesi için işte bu anlattığımız iyi örnekler gibi örneklerle yerel hareketleri, bu konunun, bu sorundan doğrudan müzdarip olan insanları güçlendirmek ve onların taleplerini bir şekilde merkezi politikaya yansıtabilmesini sağlamak lazım. Bu bahsettiğimiz örnekler bunun da bir aracı olabilir. Yani yereldeki hareketlerin güçlendirilmesinde de belediyeler bu örnekleri yaparak hem doğrudan yeni yani enerji yoksulluğu sorununa hitap edebilirler, hem de aslında onların da işini kolaylaştıracak merkezi hükümet politikalarının ortaya çıkması için talebi ortaya çıkaracak toplulukları güçlendirebilirler.
Hı hı. Bunun için de ilk adım belki e, böyle bir mekansal veri ihtiyacı herhalde. Yani belediyeler e, hizmet ettikleri sahayı enerji yoksulluğu, kırılganlığı bakımından daha iyi ve sistemli bir şekilde çalışmakla işe başlayabilirler ki hangi topluluklarla çalışabilecekleri, açacaklarsa bu enerji danışmanlık birimlerini nerelere konumlandırabilecekleri, o pilot uygulamaları nerelerde yapabileceklerini görmekleri lazım. Böyle bir e, mekansal veri üzerinden herhalde.
Evet, burada da aslında çok iyi bir noktaya geliyoruz. Türkiye'de bu senin dediğine dair biz niyetleri görebiliyoruz. Bu niyeti nerede görebiliyoruz? SEKAP denilen, İngilizcesi SEKAP, Türkçesi Sürdürülebilir Enerji ve İklim Eylem Planları.
Hı hı.
İşte bu planları belediyeler son yıllarda biraz fazlaca yayınlamaya başladılar. Bu planlara bakacak olduğumuzda mesela iki tane örnek benim ilgimi çekmişti. Bir tanesi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin planı, diğeri de Sultanbeyli'nin planı. Bu iki plana da baktığımızda senin dediğin gibi birinci aşama olarak bu konuyu bir kere bizim yerelimizde araştırmamız lazım. Bundan hangi gruplar etkileniyor, nasıl etkileniyorlar? Hem hane içi boyutuyla hem de dış işte iklimsel boyutlarla bundan nasıl etkilendiklerini araştırmamız lazım. Bu tarz eylemler o planlara yazılmış durumda. Bir de buna ek olarak bu az önce bahsettiğimiz enerji danışma ofisi gibi ofisleri biz kendi bölgemizde kurabilir miyiz? Yani Biz bunları kendi bölgemizde kurmalıyız ve bunlar üzerinden bu hanelere yardım götürmeliyiz, destek olmalıyız şeklinde eylemler de bu planlarda tanımlanmış durumda. Dolayısıyla yani bunun hani enerji yoksulluğu, Avrupa'dan iyi örnekler, hem enerji yoksulluğunun kendisi acaba çok mu ileri bir sorun veya Avrupa bu konuda çok mu ileri gibi düşünmek zorunda değiliz. Türkiye'de de bunun ipuçlarını görebiliyoruz. Umarız yani bunlar daha çok gündeme gelir ve bu planlardaki eylemler somut uygulamalara da geçer.
Mesela Avrupa Birliği'nde bu kadar hani daha fazla e, iyi uygulama örneğinin ortaya çıkabilmesinin önünü açan mevzuat farklılıkları var mı Türkiye ile?
Var. Yani Avrupa ile Avrupa'da bu iyi örneklerin olabilmesini sağlayan e, mevzuat farkları çok, farklılıkları çok fazla. Bunlardan ilki bir kere bu sorunun politik olarak bir e, adının konması.
Adının konması.
Yani enerji yoksulluğu diye bir şey var. Bunu biz ulusal stratejilerimize yazıyoruz. Bu ulusal stratejiler hem işte farklı ülkelere baktığımızda mesela e, yoksulluğu azaltma stratejisi gibi stratejiler olduğunu görüyoruz. Veya yine bütün Avrupa ülkelerinde uygulanan e, ulusal enerji ve iklim planları var. beş yıllık planlar. Bu, plan, bu planların içine de enerji yoksulluğunun dahil edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunu böyle yatay kesen bir politika konusu olarak kabul ediyorlar e, stratejilerde. Mevzuatlara nasıl yansıyor diye bakacak olursak e, en somut yansıması kırılgan tüketici tanımları. Bizim ülkemizde hangi gruplar bu işe karşı kırılgan? Bunları belirleyelim ki doğrudan bunlara yönelik hedefli destekler uygulayabilelim. E, Türkiye'de bunlar yok. E, yani Türkiye'de bu yakın dönemde faturaların, yani tarifelerin yükseltilecek olmasına dair açıklamalar yaparken Enerji Bakanı ayrıca bu tarz e, hedefli uygulamaların da gerekli olacağını vurguladı. Belki buradan bir e, hani Türkiye'de de bu konunun gelişebileceğini düşünebiliriz. Bir de ikinci bir Türkiye'deki çok küçük ipucu Türkiye'nin ulusal e, iklim ve enerji eylem planı. Orada da enerji yoksulluğu bir şekilde geçiyor. Buna dair bir strateji tanımlanmış durumda. Ama dediğim gibi yani biz Avrupa'ya göre çok gerideyiz. Çok daha yeni yeni tan- tanıyoruz. Onlar bu işi iki bin sekiz krizinden itibaren çok daha somut bir şekilde tanımaya başladılar. Ee, biz bu arada Türkiye'de de bir takım hani politika düzeyinde yardımlar olduğunu görüyoruz. iki bin üçten beri mesela kömür yardımları uygulanıyor. iki bin yirmi birden beri elektrik desteği, faturalara yönelik elektrik desteği, iki bin yirmi ikiden beri de doğalgaz desteği var. Ama bunlar da hem miktar olarak çok az, yani bu sorunu yaşayan insanların sorununu tamamen ortadan kaldırmıyor, hem de daha çok yara bandı çözümler. Yani günün sonunda bu hizmeti özel bir şekilde sağlayan dağıtım şirketlerinin veya üretim şirketlerinin karşılayamadıkları faturaların karşılanmasına yönelik destekler. Dolayısıyla bizde de daha sistemsel politikalar gerekli.
Şimdi kömür deyince e, Benim aklım yine tanıma gitti. Yani enerji yoksulluğunu tanımlarken basit tanım aslında hanelerin kendi enerji ihtiyaçlarını karşılayamaması hali. Ama detaylı tanıma baktığımızda aslında yenilenebilir enerji seçeneklerine ulaşmak da e, altı çizilen bir unsur. Dolayısıyla burada e, evet Türkiye bu kadar derin bir enerji yoksulluğu, bu kadar derin bir yoksulluk ve enerji yoksulluğu çekerken belki e, yenilenebilir enerjiden bahsetmek lüks mü yoksa tam da zamanı mı sence?
Yani tam da zamanı e, bu maliyetin dışında şu açıdan da tam da zamanı. Kömürün çok ciddi bir sağlık etkisi olduğunu da biliyoruz. Çok ciddi bir hava kirliliği problemi yaratabiliyor veya kömürle ısınma yöntemleri nispeten tehlikeli yöntemler diğerlerine göre. Yani karbon monoksit zehirlenmeleri Türkiye'de çok sık duyardık. Ben hatırlıyorum benim çocukluğum.
Hala öyle.
Aha.
Lodos estiğinde Bursa'dan illaki böyle bir talihsiz haber geliyor özellikle.
Evet. O bakımdan bu açıdan da önemli. Bir de bunun yanında şu açıdan da önemli. Ee, yani yenilenebilir enerji, enerji dönüşümü gündemine baktığımızda yenilenebilir enerji maliyetlerinde ciddi azalmalar var. Türkiye'nin de bu konuda bir dönüşüm geçirmesi gereken bir süreçte olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hem enerji dönüşümüne hem de enerji yoksulluğuna yenilenebilir enerjiyle hitap etmek bir takım politik kararlara bağlı. Yani bizim ortada belli bir paramız var. Bu parayı biz fosil yakıta mı ayıracağız yoksa yenilenebilir enerji ve enerji yoksulluğuna mı ayıracağız diye vermemiz gereken bir karar olarak önümüzde. E, o bakımdan yani yenilenebilir enerji aslında enerji yoksulluğuyla çok göbekten bağlı e, bir konu ama bunların bunlara dair politikalar geliştirilirken birbirini görmesi gerekiyor. Yani enerji yoksulluğu yenilenebilir enerjiyle nasıl azaltılabilir? Veya biz enerji yoksulluğunu çözmek istiyorken burada işte iklim krizine bağlı enerji dönüşümü gündeminin gerektirdiklerinden nasıl uzaklaşmayız? Bu gibi sorular bunları birbiriyle sinerjik şekilde güçlendirecek e, faktörleri düşünmek önemli.
Biz, bizim bir enerji kooperatifimiz olsa yenilenebilir enerji. Bu soruna hitap ede- edemez miyiz? Ederiz ya.
Ederiz ya, aslında güzel olur bir böyle.
Yani enerji kooperatiflerinin Türkiye'de bir geleceği vardı. Aslında iki bin on altı on yedilerde kabul edilmiş bir mevzuat. Sonra krizin derinleşmesi ile birlikte biraz törpülendi ve enerji kooperatiflerinin önü kısmen de olsa kapatılmış durumda. Aslında enerji kooperatifleri enerji krizine çözüm için çok kıymetli yapılar. Yani birkaç anlamda kıymetli. Bir, insanların kendi hayatlarını ilgilendiren bir meselede aktör olabilmeleri, bir araya gelmeleri, yerel sorunlara Yerel çözümler bulabilmeleri e, anlamında çok kıymetli. Aynı zamanda enerji endüstrisinin o merkezi e, birkaç büyük şirketten oluşan yapısını kırması potansiyeli ile kıymetli.
Ama işte o senin için kıymetli. O yapının kırılması başka birçok insanlar için kıymetli değil.
Doğru.
Kıymetli olmadığı için de enerji kooperatiflerinin kurulmasını engellediler. Bu arada yani e, oradaki insanların, yani enerji kooperatiflerinin hevesli olan insanların bu işi savunmaya enerjisi de kalmadı. Bundan ötürü yani orada da bir artık psikolojik düzeyde bir enerji yoksulluğuna girildi.
Doğru diyorsun. Yani çünkü enerji kooperatiflerine dair e, yönetmelikler, kanunlar e, iki bin on altı yılı gibi, e, iki bin on üçten başlayan adımlar iki bin on altı, yani görece ekonominin e, daha iyi olduğu bir dönem, ardından enerji şirketlerinin e, bekledikleri karlılıklara ulaşamamaları neticesinde ya bir de enerji kooperatifleri nereden çıktı? Yani biz kendimiz zor para kazanıyoruz, beklediğimiz karlılıklara ulaşamıyoruz. Buna biraz ara mı versek? Ee, tepkilerinin sonucunda enerji kooperatiflerinin önü kesilmiş oldu.
Çok güzel iki örnek var. Türkiye'de aslında bu enerji kooperatifleriyle enerji yoksulluğuna çözüm olmak için Seferihisar'la Nilüfer Belediyesi de yenilenebilir enerji kooperatifleri kurmaya girişti. Amaçları da daha çok kendi çalışanlarını bu kooperatifin üyesi yaparak o işte çalışanların enerji sorunlarına bir ölçüde çare olabilmekti.
Evet.
Yani öyle bir ikili gündem hedefliyorlardı.
Hmm.
Sinan, Yağız çok teşekkürler. Yani umarım <laughs> tekrar bir araya gelip hani mevzuatta gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra kurduğumuz enerji kooperatifiyle bu konuya da nasıl hitap ettiğimizi konuşacağımız deneyimlerimiz olur. Ee, ve umarım hanenizi serinletmek ya da ısıtmakta sorun yaşamadığınız günler bekliyordur sizi.
O zamana kadar sıkı giyinin.
Görüşmek üzere.
Umarım.